Sadece uykunuzu düzenleyerek hayatınızı uzatabileceğinizin farkında mısınız? Eğer 5 saatten az uyursanız, ölüm riskiniz %12'ye kadar artar. Dolayısıyla uyku, tüm ölüm nedenlerinin çok güçlü bir parçasıdır. Sadece uyku miktarından bahsetmiyorum, uyku kalitesinden bahsediyorum. Gelelim uyku kalitenizi nasıl artıracağınıza. Bununla ilgili 3 ana problem var. Ya uyuyamazsınız ya uykunuzu sürdüremezsiniz ya da çok erken uyanırsınız. Eğer gece 2'de aniden uyanıyorsanız, kortizolünüz çok yüksek olduğu içindir. Bu kortizol konusunda ayrı bir videom da var. Ancak, genel olarak bu video size yardımcı olacaktır. Her şey beyninizdeki bu küçücük yapı tarafından kontrol edilir. Bu suprakiazmatik çekirdek olarak bilinmektedir. Bu bir partide akıllı görünmek için söyleyebileceğiniz bir terimdir. Fakat suprakiazmatik çekirdek milimetre karenin 1/4'ü kadardır. Yani bu küçük sinir demetinin boyutu gerçekten çok küçük, çeyrek milimetre kadardır. Bu gerçekten çok ama çok küçüktür. Bundan 2 tane var ve bir çift gibidirler. Vücuttaki saati kontrol ederler, yani vücudun sirkadiyen ritimlerini kontrol ederler. Buna yardımcı olan ana hormona melatonin denir. Yani melatonin tüm bu süreci tetikler. Bu yapı üzerindeki en güçlü kontrol faktörü ışık ve karanlık döngüleridir. Dolayısıyla uykumuzla ilgili asıl sorun, bol miktarda yapay ışıkta yaşamamızdır. Her şeyden önce, kullandığımız ışıklar sentetik floresan ışıklardır. Ayrıca, çok fazla ışığımız vardır. Demek istediğim, bir şehirde yaşıyorsanız, ışık 24 saat boyunca açıktır. Ya da evinizde bazen ışıkları açık tutabilirsiniz. Tüm gün boyunca ışıklarımız açık oluyor, bilgisayarımız da öyle. Odaların ışıklarını açıyoruz. Sonra elbette, TV izlerken bu ışıklara maruz kalıyoruz. Tüm bu ışık melatonini bloke eder. Yani melatonin karanlıkta üretilir. Bu bilmeniz gereken bir şeydir. Fakat epifiz adı verilen bu küçük bezin ürettiği melatonin dışında başka bir melatonin türü daha vardır. Dolayısıyla başka bir melatonin kaynağı daha vardır. Bu melatonin epifiz bezinin dışındaki tüm hücreler tarafından üretilmektedir. Bu melatonini ışık tetikler. Ancak herhangi bir ışık değil, özellikle kızılötesi ışık tarafından tetiklenir ki bu belirli bir ışık dalga boyudur. Böylece, buradan ultraviyole ışıkla başlayan ve bu görünür ışık tayfına kadar devam eden tüm bu ışık tayfına sahipsiniz. Sonra diğer tarafta kızılötesi ışık vardır. Öyle olur ki, güneş ışığının %50'sinden fazla kızılötesi radyasyona sahiptir. Bu nedenle, melatonin oluşturmak için daha fazla kızılötesi ışını almak için kendinizi güneşe maruz bırakmanız gerçekten önemlidir. Melatonin, uykunun ötesinde birçok başka işleve sahiptir.
Melatonin en güçlü antioksidandır. Bu yüzden diğer birçok şeye yardımcı olur. Size enerji verir. Sizi hastalıklardan ve hatta kanserden korur, aynı zamanda uyumanıza da yardımcı olur. Öyleyse uykunuzu iyileştirmek için yapmanız gerekenlere bir göz atalım. Birincisi, biyolojik saatinizi sıfırlamak istiyorsanız, sabah uyandığınızda gözlerinizi ve vücudunuzu ışığa maruz bırakmanız çok önemlidir. Bu küçük suprakiazmatik çekirdeğe doğru çalışmasını söylemek için büyük ölçüde iletişim kurmaya başlayacaktır. Bu yüzden yapılacak en iyi şey sabah güneş doğarken dışarı çıkıp gözlerinizi ve vücudunuzu o ışığa maruz bırakmaktır. Tabii ki doğrudan güneşe bakın demiyorum, ancak en az 30 dakika güneşin altında kalın. Yapabileceğiniz en iyi şey budur. Bunu yapamıyorsanız, parlak bir ışık alıp kullanabilirsiniz. Buna parlak ışık terapisi denir ve sabahları yaklaşık 30 dakika boyunca gözlerinizi ve vücudunuzu bu parlak ışığa maruz bırakabilirsiniz. Kışın ışığa maruz kalmalısınız. Ancak bulutlu bir gün olsa bile, yine de iyi bir ışık alabilirsiniz. Ormanda bile, eğer ormanda duruyorsanız, yine de çok fazla kızılötesi ışın alırsınız. Çünkü kızılötesi ışınlar yapraklardan ve dallardan nüfuz eder ve ağaçların gölgesine kadar ulaşır. Aynı zamanda, kalın kıyafetlerinize rağmen vücudunuza nüfuz eder, böylece ışınlar vücudunuza girebilir. Özellikle kızılötesi ışınlar hakkında konuşuyorum. Bu yüzden güneşe maruz kalan insanlar daha iyi uyurlar. Tek yapmaya çalıştığımız şey, bedenlerimizi doğayla uyumlu hale getirmektir. Güneşle birlikte kalkmalı ve hava karardığında yatağa gitmelisiniz, yapmaya çalıştığımız şey budur. Şimdi, akşamları güneş battığında, ideal olarak, kendinizi güneş batımına maruz bırakmalısınız. Bunu yapabilirseniz, bu çok terapötik olacaktır. Ya da kendinizi bir kırmızı ışığa, yani kızılötesi olan kırmızı ışık tedavisine maruz bırakabilirsiniz. Ancak, bunu yatmadan hemen önce değil, örneğin, yatmadan en az 2 saat önce veya günün bir saatinde yapmalısınız. Çünkü, bu size gerçekten enerji verebilecek çok fazla melatonin üretebilir. Dolayısıyla, yatmadan önce yapılabilecek en iyi şey olmayabilir. Ya da gün boyunca kendinizi güneşe maruz bırakabilirsiniz. Çünkü daha önce de söylediğim gibi güneş ışınlarının %50'sinden fazlası kızılötesidir. Bu nedenle iyi miktarda güneş ışığı alırsanız, melatonini yeniden şarj edeceğinden, uyumanıza yardımcı olacak çok fazla melatonin alırsınız. Diğeri de akşama yakın, diyelim ki saat 7'de, 8'de, 9'da, belki de 10'da. Işıkları açık bir odada oturmayın. Odanızdaki ışıkları kısmak için TV izliyorsanız ışıkları kapatın veya sadece birkaç mum yakabilirsiniz. Eğer bir şömineniz varsa, onu çokça kızılötesi ışın veren bir ışık olarak kullanabilirsiniz. Mum ışığı, kamp ateşi ve şömine kızılötesi ışınlar yayar. Kızılötesi, o sevimli sarı turuncu alevdir. Onu ısı şeklinde hissedebilirsiniz. Şimdi, sirkadiyen ritimlerinize yardımcı olan o küçük çekirdek için en güçlü ikinci motivasyon, düzenli bir egzersizdir. Tutarlı egzersiz, uyku döngülerinizde büyük gelişmeler yaratır. Bu 3 numaralı motive edici faktördü.
Dördüncüsü, odanızı serin tutun çünkü daha sıcak bir ortamda uyursanız, iyi bir şekilde uyuyamazsınız. Bu yüzden yaklaşık 20 derecelik bir sıcaklıkta uyumalısınız. Beşincisi, magnezyum gerçekten iyi bir çözümdür. Yatmadan önce magnezyumun alınmasının iyi bir fikir olduğunu destekleyen birçok tedavi vardır. İyi tavsiyeler almak isterseniz, aşağıya bir link bırakacağım. Magnezyum tüm vücudu ve kasları gevşetmeye yardımcı olabilir ve gerçekten iyi bir uykuya dalmanıza izin verebilir. D vitamini ve çinko gibi başka şeyler de var ve ayrıca mor salkım gibi stresi azaltan otlar da vardır. Bir sürü şey var ama bu 5 faktör uykunuzu iyileştirmek ve hayatınızı uzatmak için en önemli şeylerdir. Şimdi, 2 haftalık uykusuzluk nelere sebep olur başlıklı videomu izlemediyseniz, izlemesi çok keyifli olacaktır.